Sevgili dostlar, merhabalar. Tekrar buluştuk. Allah'a hamdolsun. Buluşmak önemlidir. Buluşmak bir izne tabidir ve o izni bize veren tek kadir mutlak olan güç Allahu Teala'nın bizatihi kendisidir. Bugün biz İstanbul'dayız. Allah İstanbul'u diğer bölgeler gibi yaratmış. Fakat sanırım İstanbul'un diğer bölgelerden, diğer şehirlerden bir farkı olsa gerek ki Kur'an-ı Kerim'de ben seni alemlere rahmet olarak indirdim dediği rahmet peygamberi Peygamber Efendimizin Bismillahirrahmanirrahim Letüftahannel Konstantiniyetü ve lenimel emiru emiruha ve lenimel ceyşün zalikel ceyş. İstanbul ne güzel bir şehirdir. Ne mutlu onu fetheden kumandana, ne mutlu onu fetheden askere hadis-i şerifi ile mucizevi bir biçimde ödüllendirdiği ve bir mukaddes zırhın içine büründürdüğü İstanbul güzel bir şehirdir. Bir dakika. Ben acaba hurafe olan, hadis olmayan bir sözü hadis diye mi anlattım burada? Yok. Letüftahannel Konstantiniyetün ve lenimel emiru diye başlayan hadis-i şerif, Kütüb-i Sitte içinde bulunan ve biz Müslümanların sahih dediğimiz, doğru dediğimiz, güzel dediğimiz hadis kaynaklarından biri olan Ahmet bin Hanbel'in El-Müsned isimli kitabında bu hadis bizzat vücut bulmuştur. İşte bu doğrultuda 20 küsür defa Müslümanlar bu şehre gelmiş, almaya çalışmışlar ve en son sahabeler gelmiş. Sahabeler gelmiş bu şehre. Tabiinler gelmiş, tebai tabiinler gelmiş, İslam alimleri gelmiş. Halid bin Zeyd denilen Eba Eyyub el Ensari Hazretleri gelmiş bu şehre ve bu şehirde şehit olmuş. Böylesine mübarek bir şehirde, böylesine güzel bir şehirde yaşamak da sanırım güzel olsa gerek. Zira bu şehir Roma İmparatorluğu'na başkentlik yaptı. Adımını attığın yerde Theodosius'a, Justinianus'a ait eserler buluyorsun. Bir bakıyorsun Justinianus'a ait bir sarnıç. Bir bakıyorsun Theodosius'a ait bir duvar kalıntısı. Bir bakıyorsun Arkadius'a ait 410 yılında yapılmış bir sütun.
Ve bunların önünde arkasında Kanuni'ye ait, Fatih'e ait, 2. Beyazıt'a ait ya da bir paşaya ait medrese, külliye ya da türbe görüyorsun. Roma ile Osmanlı bu şehirde harman yapmış. Önümüzde raks ediyorlar. Güzel bir şehir. Bu şehri fethetmek Fatih Sultan Mehmet Han'a nasip oldu. Peki nasıl? Fatih Sultan Mehmet Han ne yaptı da bu şehri aldı? Bakın, Fatih'ten bahsetmedim. O başka bir programın konusu. İstanbul'un tarihi güzelliklerinden de bahsetmedim. O da başka bir programın konusu. Ben şu an sadece İstanbul nasıl fethedildi onu konuşalım. Neden fethedildi? Eğer bu şehri, ya çok özür dileyerek söylüyorum bunu, İmanlı insanlar illaki kazanır diyorsak, ya içinde sahabeler vardı. Hazreti Eyüp'ün içinde bulunduğu sahabeler ordusu, tabiler ve tebai tabiinler ordusu bu şehri alamadı. Evliyaların olduğu bir ordu bu şehri alamadı. Tuttu Fatih aldı. Fatih bir maraşaldir. Fatih, Romalı tarihçi Kritovilos'un kitabında bahsedildiği gibi 7 dil bilen, 17 yaşında Osmanlı eğitim dünyasından makine mühendisi olarak mezun olan bir insandır. Türker Akıncı kardeşimle Beyaz TV ekranlarında perşembe akşamları yayınlanan Ne Var Ne Yok programının duayen sunucusu, müthiş kardeşimdir. Onu tanıdığım için de ben gurur duyuyorum kendimle. Duayen kardeşim Türker Akıncı ile birlikte yapmış olduğumuz profil kitaptan çıkan bir ortak yaptığımız bir kitap var. Bir Cihan Hükümdarı Sultan Fatih. O kitapta Türker sordu, ben cevaplandırdım. İşte o kitapta da yer bulduğu gibi İstanbul 53 günde alındı. 6 Nisan 1453'ten 29 Mayıs 1453 tarihine kadar 53 günde alındı. 53 günde fethedildi. Bir dakika. Objektif olmak lazım. Ne bu kardeşim? Elin adamı aldığında işgal ediyor, sen aldığında fethediyorsun. Yemezler. İşgal kelimesiyle fetih kelimesini kafana geldiği gibi, işine geldiği gibi kullanamazsın. Onlar alınca işgal, sen alınca fetih mi? Zulüm 1453'te başladı. Hey gidi hey. Fatih de zalimdir. İşgal etti bu toprakları.
Diyen şuursuzlar, köksüzler var değil mi? Belki de bu programı izleyen dostlarımızın aralarında da bunu söyleyenler vardır. Lütfen söylemeyin. Lütfen bir durun. Lütfen bir durun. Durun. Bu şehir işgal edilmedi. Bu şehir fethedildi. Bir örnek vereyim mi? Sanırım tek bir örnek bunu anlatır. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kadrolu saray tarihçisi, böyle yanında gezen Tursun Bey isminde bir yazar var, bir tarihçi var. Tursun Bey'in Tarihi Ebu'l-Feth kitabında anlattığı bir şey var. Sanırım Ayvansaray Edirnekapı bölgesinde bir yerde bulunuyor. Maltepe, Bayrampaşa, Edirnekapı. O civarda bir yerde dururken ve Mayıs'ın da ortalarındayken, 40 küsürüncü günündeyken paşalardan biri gelmiş ve demiş ki Fatih'e, Sultanım 40 küsür gündür uğraşıyoruz bu şehri almak için. Alamadık. Ordumuzun morali bozuluyor. Bana müsaade et. Yetkiyi bana ver. 3 günde bu şehri alayım. Anahtarı sana teslim edeyim. Kapıyı açayım. Bir dakika. Fatih'in 40 küsür günde alamadığı bu şehri bir paşa 3 günde alır sana veririm diyor. Nasıl olacak o iş diyor Fatih. Bana bir anlat da dinleyeyim, bileyim. Ne yapacaksın? Cevaben şunu söylüyor. Bu şehrin bir tane su ihtiyacını karşıladığı dere var. Bak o şu an ayaklarımızın altından akıp gidiyor. Hakikaten de böyle bir dere var. Bayrampaşa Maltepe'de bugün iş hanlarıyla, bugün sanayiyle, bugün metrobüsle, bugün arabalarla dolu olan Bayrampaşa Maltepe bölgesinde bir zamanlar üzüm bağları, enginar bahçeleri bulunmaktaymış. Kuşlar cıvıl cıvıl ötmekte, dereler, nehirler çağıl çağıl çağlamaktaymış. O dere, yerden çıkan o gözler, o çaylar dere oluyor. Bayrampaşa Maltepe'yi aşıyor. Edirne Kapı bölgesinde bir surun, bir kulenin altından şehre giriyormuş. Bir kulenin altından su yüzyıllar boyunca şehre girerse o kule ıslanır, nemlenir, sulanır. Zaten biz o kuleye Bayrampaşa Maltepe üzüm ve enginar bahçelerinden doğup şehre giren suyun altından aktığı o kuleye de Sulu Kule diyoruz.
Sulukule bölgesinden içeriye giren Likos Deresi ya da Osmanlı'dan sonraki adı ile Bayrampaşa Deresi İstanbul'dakilerin eğer yağmur yağmazsa tek içme suyu. Diyor ki paşa, bak İstanbulluların içmiş olduğu su ayağımızın altından akıp gidiyor. 3 günde alayım mı? Al bakayım, al göreyim nasıl alıyorsun? Ver bana. Bu suya, bu dereye, Likos deresine zehir atayım. Bu zehir İstanbul'un içine girsin. Bu suyu bütün İstanbullu içecek. Hepsi birden ölecek. 3 gün sonra bize karşı gelecek bir asker, tek bir asker olmayacak. Dolayısıyla sıfır insanın yaşadığı bu şehre ben çok rahat girip kapıları açacağım der. Fatih Sultan Mehmet Han'ın 3 günde şehri sana alır ve veririm dediği o insana vermiş olduğu cevap inanılmaz güzel. Bize insanlığımızı hatırlatır. Der ki, paşam ben katil değilim, askerim. Bu sudan bebekler de içiyor, çocuklar da içiyor, kadınlar da içiyor, yaşlılar da içiyor, siviller de içiyor. Benim düşmanım siviller, bebekler, kadınlar değil. Benim düşmanım askerler. Ben katil değilim. Ben askerim. Savaşa, savaşa, öle, öldüre, öle, hem öldüre öldüre hem öle öle içeriye girer ve alırım. Şehir yaşlı, genç, hasta, sakat, özürlü herkesi, bebek, çocuk, herkesi öldüre öldüre almak demektir. Fatih Sultan Mehmet katil değil, askerdi. Bu yüzden yavaş yavaş 53 günde aldı. Bu yüzden İstanbul işgal edilmedi. Bu yüzden İstanbul fethedildi. Terminolojik anlamda kelimeleri, kavramları yerine oturttururken düzgün kullanmamız lazım. Ve son cümlem, bu yüzden zulüm 1453'te başlamadı. Zulüm 1453'te bitti. Dostlar, bu program da bitti. Allah fırsat ve ruhsat verirse başka bir programda başka bir konuyu konuşmak üzere görüşelim.